Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Tarık'la beraber demek isterim ama Tarık yok. Arkadaşlar Tarık'la videolar gelecek. Hiç şey yapmayın. Birisi yazmıştı. Demişti ki Tarık'la videolar ne zaman gelecek demişti. Tarık'la videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar ben diğer günler video atamayacağım. Yani video yapamayacağım diyelim. Video çekemeyeceğim diyelim ona. Bugün 10 tane video çekeceğim. Hepinizi böyle bir gün bir gün bir gün bir gün hepsini atacağım. Çünkü 10 gün ne video yok. 10 gün boyunca video çekmeyeceğim daha. Bursluluk sınavımız var. Okullar başlıyor falan. Bugün 10 tane video falan çekerim. Size her gün bir gün bir gün bir gün bir gün videoları atarım arkadaşlar. Siz de videosuz kalmazsınız. Bu arada kanal hayvan gibi izleniyor. Arkadaşlar Roblox'tan farklı içerik istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Böyle PES gelsin mi? DLS'ye devam edelim mi? Minecraft serisine başlayayım mı? Bak Minecraft'ı çok seversiniz diye umuyorum. Minecraft derseniz tek başıma Minecraft serisi gelecek. Bu arada ben videonun konseptini söylemedim. Arkadaşlar videonun konsepti ben kırmızıya gelince video bitecek. Gördüğünüz gibi orada bir kırmızı var. Bordo mu lan o? Kırmızı diyelim biz. Kırmızı var orada arkadaşlar. O kırmızıya gelince video bitecek. Hızlıca geçelim abi şöyle. Şöyle hızlı hızlı. Allah düşüyorduk az kalsın. Heh, tamam. Arkadaşlar ben niye öyle diyorum anlamıyorum ya. Korkunca öyle diyorum ben. Bum bum. Çok güzel. Fıtı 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 fıtı. Neyse. Öyle demeyelim. Çünkü arkadaşlar efekt olmayacak. Edit yapamayacağım. Videoları editleyemeyeceğim yani. Bir günde 10 video editleyemem biliyorsunuz. Nasıl editleyeyim? Tövbe tövbe ya. Neyse devam devam. Kırmızıyı geçince video bitecek işte ya. Kırmızıya geçince bitecek. Kırmızıyı geçince değil. Yani kırmızıyı geçsek de videoyu durdurmam. Yani videoyu bitirmem diyemek istedim. Çünkü kırmızıyı belki de geçebilirim. Kırmızıyı geçince belki video bitmez. Kırmızıyı geçemezsek videoyu bitireceğim zaten. Bu arada buradan da geçiş var. Burası ne kızı? Yok bak oraya gerek yok ki abi. Eskiden mal gibi oradan geçiyordum. Burayı bilmiyordum hiç. Buraya geçenler ölüyor sanıyorum, ağzını kırayım. Neyse güzel, devam ki devam ki.
Çok hızlıyız abi. Böyle devam devam. Hızlıca. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz proyuz abi. Böyle pro pro gidelim. Bu arada bitirdik mi lan? Kırmızıya mı geldik biz? Aa, kırmızıya geldik. Oğlum video çok erken bitti. Burada ölürsek arkadaşlar ölür biliriz yani. Bir şey olmaz ölürsek. Niye bir şey olmaz? Çünkü zaten video bitti şu an. Arkadaşlar videonun amacını bitirdik. Yani ölsek de umurumda değil zaten. Burada ölünce video bitiyor arkadaşlar. Veya aşağı düşünce de bitiyor. Amacımız kırmızıya gelmekti. Onu da başardık. Kırmızıda ölürsek bitecek. Şöyle geçelim. Burada kırmızı abi çok gerilimli ya. Bir daha kırmızıya düşmeyelim bu arada. Abi çok korkuyorum lan. Ananı satayım. Tamam. Nasıl ses çıkarıyorum lan? Oha, kırmızıyı da geçtik. Sarı. Kırmızı, sarı, sarıdan sonra yeşil var. Yeşili de geçiyormuş. Video çok uzar. İnşallah sarıda ölürüm. Kırmızıya düşmeyeyim de. Abi hadi hadi ölme. Lütfen ölme. Lan ölme aslında ya. Video izlenir belki. Fazla dakika olursa olsun abi izlenir belki. Şöyle. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kırmızıya çok hızlı geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.